Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
That's my way. That's my way. That's my way.
Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This game ain't love, this game ain't love. On my way to the top, on my way to the top. I love this money.
Hadi Efe niye öyle oluyor?
Hayır öğretmenim.
Başlar Ensar.
Dur öğretmen, uzanamıyorum öğretmenim.
Hadi niye uçmadı?
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. That's my way. That's my way. That's my, that's my, that's my, that's my.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum ve çok özlüyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni pek çok çok severim. Sen bir ana, sen bir baba. Sen her şey oldun artık bana. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
İyi ki senin öğrencinim. İyi ki benim öğretmenimsin. Öğretmenler günün kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok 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 seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğretmenimiz oldunuz. Sizi çok seviyorum öğretmenim.
Öğretmenim, bilir misin seni ne kadar sevdiğimi? Sorsan bana değerimi, gösteririm ben kalbimi. Bugün öğretmenler günü, kutlu olsun öğretmenim. Her günün bugün gibi mutlu olsun öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Canım benim, canım benim, seni benden çok çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana. Öğretmenim seni çok seviyorum, İyi ki bizim öğretmenimsin.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Bize her şeyi öğreten güzel öğretmenim. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun. Görüşürüz.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Güler yüzlü öğretmenim bir tanesin canım benim, masallarla bilmeceler anlatırsın neler neler. Kalemimi tutamazken, kitabımı açamazken bir de baktım yazıyorum, sular gibi okuyorum. Çalışıp iyi olmayı, koşup el ele vermeyi, bu güzel yurdu sevmeyi sen öğrettin öğretmenim. Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Can öğretmenim, küçük yüreğim, sığmıyor sevgim. Taştı sevincim can öğretmenim. En güzel duygum, en doğru bilgim. Canım öğretmenim, can öğretmenim. Öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Muah!